Merhaba arkadaşlar, bugün de videoya hoş geldiniz. Şimdi sizlere birkaç ülkeyi savaştıracağım. İlk önce Türkiye ile Suriye'yi. Suriye'nin yanında Gürcistan, Ermenistan ve İran ve Irak'ta mı? Irak yok. Türkiye'nin yanında ise Azerbaycan, Türkiye, Pakistan ve Irak. Bir de İsrail. İsrail çaktım beni. Neyse, ilk önce şu yandaki soldaki sıralamaya göre yapacağız. Eğer burada sıralamada ülke yoksa o zaman o ülke en son karşılık verebilecek. Mesela Türkiye, Irak, İran karşılık verdi. Fakat Azerbaycan, Ermenistan, İsrail, Suriye yok. Onlar en son. Mesela ben şimdi sayacağım ya. Mesela Azerbaycan'ın kaç, 4, 5. O zaman Ermenistan önce saldırmayacak Azerbaycan'a. Ondan önce Azerbaycan saldıracak. Şimdi direkt videoya geçelim. İlk önce sıralamadan hangi ülkeler varmış? Türkiye. İlk önce Türkiye. Türkiye saldırıya geçer. Tabii Erivan'a girer. Gümrüğe giremez. Burada da asker var ya. Daha sonra da Batum ve asker alır. Midem. Ay bir dakika, şu Afganistan'ı bir bağımsız yapalım. Önceki videomda Afganistan'la Pakistan Afganistan almıştı. Karışık oluyor yoksa. Aa, Pakistan gitti. Afganistan'ı mı getirseydik? Neyse, başka hangi ülke varmış? İran nerede? İran'daydı. Neyse ya. Şimdi Gürcistan ya da sıralamadan vazgeçtim. Neyse.
Ve savaş biter. Savaşı kazanan Türkiye ve müttefikleri olur. İlk önce anlaşma şöyle olur. Pakistan bu sınırları, Pakistan bu bölgeyi alacak. Türkmenistan bu bölgeyi. Irak ise bu bölgeyi alacak. Azerbaycan da bu bölgeyi alacak. Daha sonra burayı alacak. Türkiye ise burayı. Ve savaşın kazananı Türkiye alır. Herkese görüşmek üzere. Bir dahaki videomda görüşürüz.